Güzel. Yani. Evet dostlar. Bir avda yine beraberiz. Uzun zamandır havalar kötü gidiyordu. Av yapamamıştık. Bu akşam yine eşkinayı deneyeceğiz. Yem olarak boru kurdu olarak kullanacağız. Boru kurtlarımızı da sağ olsun Ender Bozyel, Ender Bozyel av bayi gönderdi bu akşam. Kendilerine buradan teşekkür ederiz. Deniz durumu çok iyi. Dalga durumu. Yatıyor şu anda yavaş yavaş. Takımımızı hazırlayalım. En son evde avda kullandığım takımı kullanıyorum. Biraz karışmış. Bakalım Ender abinin yemleri bize uğur getirecek mi bu akşam? Hepimiz merakla bekliyoruz. Göreceğiz. Dalga yüksekliği seksen santim civarında oluyor yer yer. Yemler gayet güzel. Bu aylarda on numara beş yıldız diyebilirim yani.
Bize rast gelsin. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Güzel bir ispari. Maşallahı var. Ocağın ortasını geçtiğimize rağmen hala isparoz çıkıyor. Bismillah diyelim ilk balığımıza. Bakalım şimdi hayırlısıyla. Evet dostlar, bir ispari aldık. Hala ispa-, bir isparda kaldık ama çok vuruş var. Küçük vuruşlar alıyorum. Acaba ne olduğunu bilmiyorum. Ya gomit vuruyor ya izmarit. Yemi yiyip duruyorlar. Bakalım. Daha buradayım. Şu anda da bir vuruş aldım. Denizin durumu çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ocak yirmi hala bebek yavru eşkinalar geliyor. Alsın. Bayağı bir sevindirdi bizi ama. Salımını yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu akşamki avımın da sonuna gelmiş bulunuyorum. Güzel bir akşamdı. Çok vuruş aldım ama büyük bir eşkine denk düşmedi. Su şu anda bulanmış durumda. Artık yani vurmayacağını düşünüyorum balığın. Bulanık bir su geldi. Yavru bir eşkine aldık. En azından onu saldık. Bir tane ispara aldık. Yeterli bizim için bu akşamlık. Buradan herkese selam olsun. Hobidaşlara rast gelsin diyorum. Giresun'dan sevgiler.